Merhaba, ben Kutay Kösem. Fotoğraf Video Gündemi serimizin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bu haftaki haberlerimiz çoğunlukla Canon'dan geliyor çünkü geçen hafta bir duyuru yapmışlardı. Bu duyuru sonucunda iki tane lens, bir tane de aslında yarım makine duyurdular diyebiliriz. Hemen lenslerden başlamak istiyorum. İlk olarak en azından çıkış özellikleriyle, tanıtımlarıyla çok hoşuma giden, gerçekten sahip olmak isteyeceğim lenslerden bir tanesi Canon RF 14mm f1.4 VCM serisi lens. Full frame'de 14mm gibi geniş bir açıya sahip olup f1.4 diyafram değerine sahip. Tabii ki bunun aslında dengi Sigma'da vardı. Hem Sigma'nın kendi bayonet makineleri için hem Sony için vardı ama Canon tarafında böyle bir şey yoktu. Canon tarafında buna en yakın düşünebileceğimiz lens eski EF bayonetinde 14mm vardı ama o f2.8'di. Bu 1.4. Ve boyut olarak şu anki Sigma versiyonuna göre çok daha ufak ve çok daha hafif. Mevcut VCM lensleriyle hemen hemen aynı boylarda gerçekten çok etkileyici bir lens olmuş. Duyurdukları diğer bir lens de geniş açı ama deminkinden çok daha geniş bir açı. Canon RF 7 14mm fisheye lens. Diyafram değeri f2.8 f3.5. Bu fisheye lens, bu zoom fisheye lensler aynı yine Canon'un eski EF bayonetindeki gibi dar açısındayken 14 mm'deyken kadrajı tamamen görüntüyle doldurabilen standart bir fisheye gibi çalışıyor. 7 mm'ye aldığınızda circular bir fisheye oluyor. Yani görüntü kadrajınızın ortasında yuvarlak bir şekilde oluyor. Etrafları siyah oluyor ama ekstra ekstra bir geniş görüntü oluyor. Özellikle eski kaykay filmlerinde falan kullanılan bir efekt bu. Böyle bir lensin de en azından RF bayonete de gelmesi bence güzel olmuş. Bu yarım makine dediğim şeye de gelirsek aslında bildiğimiz Canon G7X Mark 3'ün 30. yıla özel bir versiyonu olmuş. İşte üzerindeki renk farklı, bir kaplaması falan farklı. Onun dışında tamamen aynı makine. Bahsetmeye değer bir şey yok o tarafta. Şimdi izninizle sizlerden gelen sorulara geçmek istiyorum. İlk sorumuz, Zhiyun serisinden yeni gimbal vesaire var mı ve Türkiye'deki genel ekipman ucuzlaması ne zaman olur? Maalesef Zhiyun konusunda bir fikrim yok. Yeni ürünlerini çok görmedim bir şey çıkacağına dair. Ama ikinci sorunuzun cevabını biliyorum. Türkiye'deki genel ekipman ucuzlaması ne zaman olur? Hiçbir zaman olmaz. Marka body fark etmeksizin şöyle bir lensler hayatımızda olsaydı dediğiniz var mı? Valla hayatımda olmasını istediğim bir sürü lens var ama zaten onların çoğu üretilmiş lensler, satılan lensler ama bütçem olmadığı için alamıyorum. Onun dışında hani mevcut olarak bulunmayan, keşke olsaydı dediğim bir lens de açıkçası yok. Yani zaten çoğu ihtiyacı karşılayacak her türlü çekim senaryosuna iyi kötü uygun bir lens illaki bulunabiliyor her bayonette. Ama dediğim gibi oradaki sıkıntı genelde ona ulaşabilmek, onun ücretini ödeyebilmek oluyor. Canon şunu yapsa inanılmaz olur dediğin şeyler var mıdır? Bu hafta da zaten hem haberler Canon'laydı, sorular da Canon üzerinde geldi. Canon gündemi gibi oldu. Valla Canon şunu yapsa inanılmaz olur dediğim tek bir şey var. O da full frame bayonetleri için, RF bayonet için 3. parti lenslere izin vermeleri gerçekten muazzam olur. Ama bu aralar hani hem alt seviye hem üst seviye güzel lensler de çıkarıyorlar. Galiba şimdilik niyetleri yok maalesef. Ücretsiz yapay zeka site tavsiyesi var mı? Valla galiba yok çünkü ben de çok uzmanı değilim bu işin. Çok yakından takip etmiyorum. Ben mesela daha geçen hafta bir yapay zeka temelli bir video yaptım. Bir videoyu stop motion olarak eski usul normal bir şekilde yapmakla aynı görüntüyü yapay zeka aracılığıyla ürettirmek üzerine. Onu yapmak için de benim kullandığım yapay zeka şeydi. Firefly aracılığıyla, yani Adobe'un sunduğu yapay zeka sistemi aracılığıyla farklı video yapay zekalarını deneyebiliyorsunuz. Onları tek tek denedim. İçime sineni kullandım. Hangisiydi hatırlamıyorum. Belki bulursam yazarım. Tabii ki o da aslında ücretsiz değil. Adobe Creative Cloud abonesi olmanız lazım. Ama aboneliğiniz varsa orada farklı farklı normalde ücretli olan şeyleri de belli bir miktara kadar kullanmanıza izin veriyor Adobe'un bu sistemi. Burada Adobe demişken önümüzdeki hafta içerisinde bir duyurum olacak. Gerçekten yıllardır dediğim bir şey yapıyorum. Tahmin edenleriniz olmuştur ne olduğunu. Zamanı gelince görürsünüz onda. Anı biriktirmek için 360 kamera önerin olur mu? Dezavantajları, motosiklet, doğa gezintisi, tatil vesaire için diye sanıyorum soru. Valla 360 kamera ben hiç kullanmadım. Dolayısıyla çok iyi bir tavsiye vermem söz konusu değil. Ama şunu söyleyebilirim. Özellikle motosiklet görsellerinde benim çok hoşuma gidiyor. İzlemesi çok zevkli geliyor. Aksiyon sporları aynı şekilde. Ama şunu hep göz önünde bulundurmanız lazım. Normal bir video gibi çektiniz ve kullandınız diye bir şey yok. Mutlaka onu düzenlemelisiniz. Kadraj seçimleri yapmalısınız. Tabii ki 360 kamerada bir kadraj seçimi yapıp onu hareket ettirebiliyorsunuz. Kamera hareketi varmış gibi görüntüler oluşturabiliyorsunuz. Genişletebiliyorsunuz, daraltabiliyorsunuz. Bir sürü imkan var ama bununla uğraşmanız gerekiyor. Buna okey misiniz? Eğer bu gözünüzde büyüyen bir şeyse bu bahsettiğiniz senaryolar için bir aksiyon kamerası, normal bir aksiyon kamerası da çok pratik olabilir diye düşünüyorum. Özellikle DJI'nin son işte Action 6 mıydı? O tarz bir şey olabilir veya GoPro'yu seviyorsanız GoPro olabilir ama benim şahsen artık tavsiyem GoPro değil DJI olur o tarafta. Çünkü GoPro'nun ne yaptığı gerçekten hiç belli değil. Ama dediğim gibi 360 kameralar üzerinde net bir şey söylemek istemiyorum kendi tecrübem olmadığı için. GorillaPod XS20'yi taşıyamıyorum. Masayı çekerken kullanmalık hafif sağlam fiyat performans tripod. Şimdi masayı çekerkenden kastınız masayı üstten çekmekse bunu tripodla yapmak her zaman çok ideal olmuyor. Benim iki tripodumun da boynu eğilebilen yapıda ama o bile çoğu zaman yetmiyor. Aslında böyle durumlarda bir tripodlardan çok daha ucuz olan deve boynu sistemleri düşünülebilir. O tarz bir şey alıp ucuna bir tripod kafası takarak kamerayı bağladığınızda da rahat bir şekilde hareket ettirmenizi, kamerayı kolay bağlayabilmenizi sağlayabilirsiniz. Eğer amaç öyle bir çekimse gerçekten böyle bir sistemi düşünün derim. Biraz fazla yer kaplayacak tabii ki ama çok daha pratik ve çok daha kullanışlı olacak. Açıkçası aklıma o geldi. Onun dışında küçük tripodlar olarak bir şey söylemek zor. Çok fazla takip etmiyorum çünkü tripod benim için şey, bir kere alıp hani muhtemelen ya tripod ya ben ölene kadar <laughs> idare etmek onunla. Almışken en iyisini, alabildiğiniz en iyisini almak lazım diye düşünüyorum. Eğer bu işte devam edecekseniz bir hobi veya profesyonel olarak fark etmez. Öyle. DSLR'ı satıp aynasıza geçmek ne kadar mantıklı? Hele bu ekonomik koşullarda. Valla DSLR'da eğer güzel lensleriniz varsa bence açıkçası çok da gerek yok. Tabii bu noktada DSLR dediğiniz hangi makine olduğuyla da biraz alakalı ama güncel DSLR'lardansa, son çıkan DSLR makinelerdense onların da otofokusları çok iyi. Onların da sunduğu özellikler çok iyi. Seri çekimleri iyi, imaj kaliteleri iyi. Canon'da, Nikon'da bütün üst seviye makineler çok güzeldi DSLR'ların son neslinde. Dolayısıyla eğer elinizde güzel lensler de varsa bence açıkçası şu an komple bir sistem değiştirmek çok da gerekli değil diye düşünüyorum. Çünkü günün sonunda aynasız makinenin ilk çıktıkları zamanlardaki pazarlama lafları biraz şeydi ya, işte daha hafif, daha küçük falan değil.
Düzgün makineler hala neredeyse aynı boyutta. Lensler hemen hemen aynı boyutta. Yani optik vizörden elektronik vizöre geçmek de şahsen benim açımdan dünyaları falan değiştirmedi. Çok daha iyi midir kötü müdür tartışılır. Kullanım tercihinize göre aslında biraz karar verilecek bir konu o da. Açıkçası mevcut sisteminizden memnunsanız, yaptığınız işlere yetiyorsa bence hiç gerek yok. Bu sene Fuji'ye yeni amiral gemisi gelir mi? Gelirse sana göre nereye eklenmeli? Seviliyorsun demiş. Çok teşekkürler. Valla bence gelir mi gelmez mi %100 bir bilgim yok ama gelmeli. Çünkü gerçekten Fuji'nin makineleri artık eskidi. Özellikle üst seviye makinede. Zaten alt seviye makineler hepsi birbirinin aynısı. Ama üst seviyede X-H2S gibi hız ve video özellikli bir şey mi gelir? Yoksa yeni bir X Pro mu gelir? Veya işte XT serisinden bir XT6 mı gelir? Ona bir şey söylemek zor. Ama bence bu sene içerisinde yeni jenerasyon sensör ve işlemcilerini tanıtırlar gibi geliyor. Belki yine mevcut sistemleri gibi bir tane hız odaklı, bir tane çözünürlük odaklı olur. Bilmiyorum ne şekilde ilerleyecekler. Ama yani tahminde bulunmam gerekirse gelir diye düşünüyorum. Ama hangi yönde gelir ona bir şey söylemek zor. One lens to rule them all. Ve hafif olsun bir de X-Mount, teşekkürler. Valla X-Mount'ta hem hafif hem de her şeyi yapabilecek bir lens deyince benim aklıma gelen en ideal çözüm Sigma'nın 18-50 f2.8'i. Normalde APS-C için onların çok daha güzel bir lensi var. 17-40 f1.8. Ama hafiflik de burada vurgulandığı için bence 18-50 2.8 gerçekten çok güzel. Fuji'nin de kendi bir sabit 2.8 lensi, zoom lensi var ama o daha büyük. Bence bu noktada en ideal nokta fiyat performans Sigma 18-50. 14 Şubat geldi çattı. Sevgili Fujifilm Instax Wide Evo mu yoksa daha taşınabilir Mini Evo mu almalı? Valla Instax'ları son zamanlarda pek takip etmedim. Bu Evo'lar dandik kompakt dijital makine olup print yapabilen makineler mi yoksa gerçek Polaroid gibi olanlar mıydı? Ona bir bakmam lazım. Evet, şimdi baktım, ikisi de dijital makine olanlarmış. Ben bunları kesinlikle önermem. Çünkü günün sonunda bunlar aşırı dandik bir dijital kameranın fotoğraf printeriyle kombinlenmiş hali. Eğer Instax makine alacaksanız bence gerçek Instax'lardan alın. Yani direkt filme çeken ve onu baskı veren makinelerden alın. Çünkü o hissi onlar daha güzel yaşatıyor. Seçme şansınız yok. Çekip çekip ondan sonra bakma şansınız yok. Basıyorsunuz, çekiyorsunuz ve nasıl bir görüntü oluştuysa elinize geçiyor. Bence daha güzel bir his o. Ama yok, bu konsepti istemiyorsanız, daha basit bir şey olsun diyorsanız da bence bu makineler yerine yine Instax'ın şeyleri var. Fotoğraf printerları var. Kendi telefonunuzla çektiğiniz fotoğrafları basabiliyorsunuz. Bence o daha pratik, daha güzel, en azından daha çok kullanılacak bir ürün olabilir diye düşünüyorum. En azından bastığınız fotoğrafların kalitesi de çok daha iyi olacaktır. Eğer telefonunuz 10 yıl önceden falan değilse. Çünkü onlar Instax'ın dijital makinelerinden daha iyi. Öyle, benden bu haftalık haberler, söylentiler ve sizlerden gelen sorulara cevaplar bu şekildeydi. Konularla ilgili hem haberler hem sorularla ilgili kendi düşüncelerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Tabi buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, gelmişken abone değilseniz abone olmayı ve beni desteklemek, bu tarz içeriklere katkıda bulunmak isterseniz de katıl veya süper teşekkür özelliklerini kullanmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.